Herkese merhaba, yine biz.
Yine bir
Ee, geçen gün Lunapark'a gelmiştik ama hayal kırıklığıydı bizim için.
Soğuktu, kimse yoktu. Evet, berbattı.
Evet, bir de şimdi bugün hafta sonu olunca daha bir kalabalık bulduk.
Aynen.
Ee, hazır fırsatı bulmuşken de kaçırmayalım dedik.
Eğlen bakalım. Biraz insanlar var, eğlenceli olacak mı bilmiyorum.
Çok güzel. Hangisine binelim?
Bilmem. Tekrar merhaba. <laughs> Var ya, çok korktum ama kamera birden kopacak diye.
Merhaba.
Gerçekten.
<laughs> Ama benim de çok komikti.
Çok korktum. <laughs> Aşkım.
O görüntüleri izlemek için sabırsızlanıyorum. <laughs>
Neyse, zaten Antalya'nın e, Luna Park'ında pek bir şey yok. Şimdi bir bu korku tüneli miydi bunun adı?
Ya evet, o kadar eğlenceli bir yer. Ha, korku tünelinde korkacağız değil mi?
Eskiden filmlerde nasıldı bir hatırlıyor musun? Ne kadar korkardık küçükken filmlerden. Ne kadar çok korkardım ben.
Aa, bu kadar mı? Ha, yok.
Ay aman aman.
Korktum. Harikaydı. Korkudan ağlayacağım şimdi.
Evet, yayındayız. Tekrar videodayız.
Korku tünelinden çıktık.
Buna binmek istiyorum da.
Ona cesaret edemiyoruz işte.
Evet. Ona da bindik. Adını bilmiyorum onun ama.
Crazy'den.
Öbürüne benim onun da adını bilmiyorum ama. Aşkım buradan mı ayı kazanacağız?
Ayıcık kazan bana.
Aa bu boncuklu silahları bunların çakma.
Hemen istiyorum.
Bunun şey ya. Boklu bunlar kötü. Öbür yere gidelim.
Ha, yapamayacağım demiyor da.
Ona gidelim, ben oradan alırım. Ya da dur, başka yarışmalar yok mu ya?
Hadi o zaman.
Başka yarışmalardan bulalım.
Maalesef o kadar küçük ki burası.
Bunlar patlatılmaz ya. Bana deme, ben eski Luna Parkçılardanım ya.
<laughs> Eski Luna Parkçılardan kim kaldı zaten? Bir sen, bir ben.
Hı, evet. Seni çok seviyorum aşkım.
Ben de seni çok seviyorum.
Vallahi bak ya, sen de çok mutluyum.
Ben de.
Başkalarıyla eski kız arkadaşlarıma buradan mesaj gönder. Sizi de sevdim.
Bunu yapmasaydın iyiydi.
<laughs> Sizi de sevdim. Ama bunu daha çok seviyorum. <laughs>
Sağ ol.
Terledim baksana. Teşekkürler.
Bugünkü lunapark maceramız da sona erdi.
Yayın.
Saçımız başımız dağıldı.
Ya.
Volkan'ın midesi ağzına geldi.
<laughs> Evet, midem balina şeyine döndü. <laughs> Şey ya.
<laughs>
<laughs> Şeyle bildiğin şey.
Şey. <laughs> Artık gitme vakti geldi.
Evet, geç hayatım. Yok ben geç. Sen geç. <laughs>
Centilmen ol birazcık adam.
Ya.
Gittik bir yerimiz.
Samsun, Samsun'da bir lunapark vardı. Ben Samsun'da da yaşadım. Yemin ediyorum kumarhane gibiydi ya. <laughs> Yani her şey vardı. Her şey, her şey.
Orası tam senlikmiş işte.
Ve mesela hediyeler falan böyle oyuncak ayı falan filan değildi yani. Ne bileyim telefon, sonra para. Hani para dediğim... Videomuzu beğendiyseniz beğenme tuşuna basıp e, abone olmayı unutmayın. Abone olursanız seviniriz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Tekrar görüşmek üzere.